Sınıfa doğru giriş yapıyoruz. Hello! Kettle yani su ısıtıcılar altı yüz doksan dokuz peso ve aynı şekilde e, tekrar gösteriyorum. sekiz yüz doksan dokuz peso. Hot Wheels oyuncak. Evet, e, nevresim takımları. Evet dostlar, Two Cronies kanalına tekrar hoş geldiniz. Şu an e, Robinson Pavia'da bulunan e, Robinson Department Store yani e, alışveriş merkezini sizlere göstermeye çalışacağım. Burada e, züccaciye, giyim, çocuk oyuncakları, giyime kadar her şey mevcut. Elimden geldiğince buradaki fiyatları sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Umarım videoyu beğenirsiniz. Like atıp abone olursanız bizi çok motive edersiniz dostlar. Keyifli seyirler diliyorum. Evet, ilk olarak e, tek gözlü bir ocak dostlar. Görmüş olduğunuz gibi ve fiyatı da e, bin yedi yüz on beş peso. Göstermiş olduğumuz fiyatları üçe bölerek e, Türk lirasına ne kadar tekabül ediyor görebilirsiniz. Türkiye ile karşılaştırma yapabilirsiniz dostlar. Ve aynı model ve e, tek gözlü bir ocak tekrar e, bin üç yüz yetmiş peso dostlar. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi e, tek gözlü ocaklar mevcut. altı yüz altmış beş peso demiş. E, mikrodalga fırın yedi bin üç yüz yetmiş peso, dokuz bin altı yüz otuz peso ve e, diğer bir modeli de on iki bin otuz peso dostlar. Bu şekilde söylemiş olduğumuz fiyatları üçe bölerek Türkiye'deki fiyatlarıyla karşılaştırabilirsiniz. Evet, e, kettle yani su ısıtıcılar altı yüz doksan dokuz peso, altı yüz beş peso, yedi yüz on beş peso, altı yüz doksan ve e, beş yüz doksan peso. Kettle su ısıtıcıları da bu şekilde. Robot Fiyatı bin üç yüz yetmiş peso dostlar. Tekrar söylemek istiyorum. Söylemiş olduğumuz fiyatları üçe bölerek Türk lirasına karşı ne kadar tekabül ediyor öğrenebilirsiniz. Ve, e, büyük bir robot. Onun da fiyatı yaklaşık olarak, e, dört bin dokuz yüz beş peso. Evet, tencere fiyatları dostlar. Bu görmüş olduğunuz fiyatlar takım olarak değil, sadece tane, yani bir tanesinin fiyatı. Evet, havlu fiyatları üç yüz doksan dokuz peso. İki parça. sekiz yüz doksan dokuz peso. Evet dostlar, görmüş olduğunuz gibi gerçekten pahalı bir ülke Türkiye ile karşılaştırdığınızda. Ama buna rağmen, e, buradaki insanların alım gücü gerçekten çok yüksek. Evet, Filipinlerin, e, gerçekten çok fakir insanları, çok fakirlerin yaşamış olduğu bölgeler de var. Ama genel olarak ben Iloilo City'de yaşıyorum. Yani bu bölgede alım gücü gerçekten çok fazla yüksek dostlar. Evet, kot pantolon fiyatları yedi yüz elli peso'dan başlıyor dostlar kot pantolon fiyatları. Ve tekrar söylemek istiyorum, söylemiş olduğumuz fiyatları üçe bölerek Türk lirasına ne kadar tekabül ediyor görebilirsiniz. altı yüz kırk dokuz peso tişörtler. Evet, bayan ayakkabıları üç yüz doksan dokuz peso dostlar.
dört yüz doksan dokuz peso, e, üç yüz doksan dokuz ile dört yüz doksan dokuz peso arası. Evet, e, küçük bir bebek ayakkabısı üç yüz bir, üç yüz peso. Türk lirasına yaklaşık olarak yüz T L'ye tekabül ediyor. Evet, spor ayakkabı fiyatları bin üç yüz kırk dokuz peso dostlar. Ve aynı şekilde, e, tekrar gösteriyorum. bin yüz doksan dokuz peso. Bayan spor ayakkabısı bin üç yüz kırk dokuz peso. Yani ortalama ayakkabı fiyatları da, e, erkeklerin, e, bin peso ve üzeri olarak devam ediyor dostlar. Keza, e, bayan spor ayakkabıları da aynı şekilde tekrar gösteriyorum. bin peso. Evet, Filipinler'de sarı lacivert terlik görmenin onuruyla size fiyatını göstermek istiyorum. yüz altmış dokuz peso dostlar parmak arası terlikler. Dostlar, e, bez fiyatları da yaklaşık olarak beş yüz on dört peso'dan başlıyor. Ve, e, çocuklu aileler için de şunu belirtmek istiyorum. Çocuğu olan bir aile için de burada oyuncak fiyatları da gerçekten çok pahalı. Göstermek istiyorum. E, bu tarz bir oyuncak, e, dostlar beş yüz kırk dokuz nokta yetmiş beş peso. E, bu tarz bir oyuncak, e, bin dört yüz doksan dokuz yetmiş beş peso. bin iki yüz doksan dokuz nokta yetmiş beş peso dostlar. Hot Wheels oyuncak. Evet, e, nevresim takımları üç yüz elli peso ve, e, dört yüz elli peso arası değişiyor dostlar. Ve yastık yaklaşık olarak iki yüz kırk peso. Evet dostlar, elimizden geldiğince, e, Filipinler'deki bazı ürünlerin size fiyatlarını göstermeye çalıştık. İnsanları da çok fazla tedirgin etmemek adına, e, bazı yerleri kesmek zorunda kaldım. Umarım bu videoyu beğenir ve like atır, kanalımıza abone olursunuz. Bizi çok memnun edersiniz. Filipinler hakkında birçok fazla içeriğe bu kanalda ulaşabileceksiniz. Şimdiden destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın dostlar. Bye.
Welcome to YouTube channel. Two Cronies.
Two Cronies. Welcome to YouTube channel. Two Cronies. Two Cronies.